Anadan, yardan, serden vazgeçilirdi fakat vatandan asla. Birinci Dünya Savaşı sonlarına yakın tüm dünyada ortaya çıkan bir düşünce mevcuttu. Bu düşünceye göre her millet kendi kaderini kendi tayin etmekte söz sahibi olmalıydı. Osmanlı Devleti'nin sahip olduğu topraklarsa sadece toprak değil, İslam coğrafyasının kalbi ve nefsiydi. Birbirine inanç ve sebatla bağlanmış bu beldelerin kaderi devlet-i şahaneye ram olmuştu. Milli mücadeleyi yöneten temsil heyetinin ve İstanbul hükümetinin milli iradeyi hakim kılmak esastır düsturundan yola çıkarak birlikte aldıkları karar doğrultusunda yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde Meclis-i Mebusan'da kabul edilen Misak-ı Milli kararıyla emaneti ilahi olan vatanın bölünmez olduğu tüm dünyaya ilan edildi. Adeta dünyaya bir haykırış olan Misak-ı Milli, kurulacak olan yeni devletin hangi sınırlar çerçevesinde olacağının altını çizen yegane belgedir. Buna göre bugün sınırlarımız içinde olmayan İslam ahalinin çoğunlukta yaşadığı güney beldeleri Batum, Batı Trakya, Adalar, Selanik'e kadar olan bölgelerin milli andın sınırları içerisinde olduğu görünür. Misak-ı Milli, İtilaf devletlerini rahatsız etmişti. Ezcümle İstanbul resmen ve fiilen işgal edildi, Mebusan Meclisi dağıtıldı, vekiller hapis ve sürgün yoluyla İstanbul'dan uzaklaştırıldı. İstanbul'da yaşanılan bu vahim olayları tahmin ve takip eden Gazi Mustafa Kemal, arkadaşlarıyla Ankara'da bir meclis kurulmasına karar verdi ve üç ay gibi kısa bir sürede Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. yüz yirmi bir vekilin imzasının bulunduğu Misak-ı Milli kararlarına göre, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı sırada işgal edilmemiş bölgeler Türk yurdudur, parçalanamaz. Kars, Ardahan, Batum'da gerekirse referanduma gidilecek. Ateşkes sırasında hudut içinde ve dışında olan İslam ahalinin geleceği referandumla belirlenecek.
Batı Trakya'nın da geleceği referandumla belirlenecek. İstanbul, Çanakkale Boğazı ve halifenin güvenliği sağlandığı takdirde boğazlardan geçişe izin verilecek. Azınlıklara diğer ülkelerdeki Türk azınlığa tanınan haklar kadar hak tanınacaktır ve son olarak siyasi, mali ve adli gelişmemizi engelleyen sınırlamalar kabul edilmeyecektir. Bu maddelerle milli hedefleri tanımlayan ilk yazılı metin olan Misak-ı Milli bugün dahi aynı önemi taşımaktadır. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak, toprağa sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.